Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün J K erken saatlerde Kore'den Amerika programları için yola çıktı. Peki ne yapacak Amerika'da? Yeni çıkacak single'ı Seven'ın promosyon sürecini başlatacak. Amerikalıların da çok severek izledikleri Good Morning Amerika'da yaz konserleri için on dört Temmuz'da sahnede olacak. J K'in konser serisinde sahne alacak isimlerden biri olmasının duyurulmasıyla tabii ki biletler de anında tükendi ve Armiler iki üç gündür önlerde yer kapabilmek için sokaklarda kamp kuruyorlar. Hayranlar kadar J K'de basına yansıyan görüntülerde oldukça heyecanlı olduğu görüldü. Yeni keşfi sarılmalı kalpi mahcup bir şekilde yaparken tüm hayranları selamlayacak şekilde kendi etrafında üç yüz altmış derece döndü. Büyük bir coşku ve tezahüratlarla Amerika'ya doğru yolcu edilen J K'mizin ilk solo sahnesi on dört Temmuz'da. Ama onun öncesi bugün klibimizden de ilk teaser geliyor. J K'mizin muhteşem sesi, seksi görseliyle harika bir şarkımız daha oluyor. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.